Arkadaşlar merhaba, ben Emre Altunbilek. Serimizin üçüncü videosuyla karşınızdayım. Bu videoda Oracle veri tabanı kurulumumuz için Firewall ve SELinux ayarlarını yapacağız. Daha sonra kurulumda da seçtiğimiz N T P server'a ufak bir e, parametre ekleyeceğiz. F S tab ayarı yapacağız. Var olan paketlerin güncellenmesi işlemini yapacağız. Daha sonra yarın öbür gün işte copy paste gibi, sürükle bırak gibi işlemleri halletmemiz için VirtualBox'ın e, Guest Edition paketini kuracağız. Daha sonra Oracle'ın bizler için hazırlamış olduğu kurulum adımlarını biraz daha kolaylaştıran pre-install paketin kurulumunu yapıp en sonunda da I P ayarlanmasını yapıp kurulum işlemlerine devam edeceğiz. Sanal makinemizi açalım. Gördüğünüz gibi bizi siyah bir ekran karşıladı. Ee, öğleden önce açarsanız kırmızı bir ekran karşılıyor. Daha sonra e, Sistem Tools'un altında terminalimiz var. Burada istediğimiz kodları çalıştırabiliriz. Çalıştırabiliyoruz. Mesela I P config dediğimde Ethernet sıfır, Ethernet bir adında iki tane Ethernet kartım oldu ve şu an için açık olmadığı için herhangi bir I P almamış. Bunu daha sonraki adımda yapacağız. Ne demiştik? Firewall ve e, SELinux ayarı. Oracle e, veri tabanı kurulumunun bir gereksinimi olarak Firewall'u bizden kapatmamızı istiyor. Administrating kısmında Firewall e, arayüzünü tıklayıp Disable yapıyorum ve daha sonra yaptığım değişikliği apply komutuyla e, çalıştırıyorum. Gördüğünüz gibi Firewall is disabled. Kapattım bunu. Yine bir Oracle gereksinimi olarak Administrator'ın altında SELinux Management var. Çalmadı. Admin'in altında SELinux Management. Şurada e, System Default Enforcing, Enforcing modunu Permissive'e çekiyoruz. Herhangi bir e, iki tane arda arda açtı. Bir dakika. Burada acaba makinemin RAM'i yetmediği için mi böyle saçmalıyor, bir bakayım. Yok. Şu ekranlardan birini şuradan kapatayım. Permissive'e çektim. Daha sonra da bunu buradan kapattım. Tüm bu ayarları yaptıktan sonra dilerseniz bir sistemi yeniden başlatalım. Shutdown diyorum. Restart diyerek işletim sisteminin yeniden başlamasını sağlıyorum.
İşletim sistemim yeniden başladı. Demin yaptığımız ayarları bir de terminal ekranından kontrol edelim. Mesela e, SELinux'u kapatmıştık. Bunun için gedit, yani bizim Oracle Linux'taki e, yazı editörümüz, E T C klasörünün altında, SELinux klasörünün altında config dosyası tıkladığımızda gördüğünüz gibi SELinux'un permissive olduğunu gördük. Firewall içinde e, service, e, mesela servi böyle yazdınız, tab'a bastığınızda var olan e, yani serve ile başlayan kelimeler geliyor. Burada service'i seçiyoruz. Service I P tables status dediğimde gördüğünüz gibi not running diyor. Eğer bu çalışıyor falan olsaydı stop deyip ve daha sonra da chkconfig I P tables off. Yani bir sonraki başlamada da e, bu ayarı tut e, komutunu sistemimize vermiş oluyoruz. E, R A C ortamlarda zaman çok önemli bir konudur. Üyelerimiz arasında, yani kurduğumuz makine arasında herhangi bir e, zaman farkı olduğunda sistemimizde bazı sorunlar çıkar. Ve bu N T P D ayarını eğer biz Oracle Cluster Time Synchronization servisini kullanmayacaksak yapacağız. Bunu yapmak için yine gedit komutu e, editörümüzle E T C altındaki sysconfig altındaki N T P D dosyasına e, şu X parametresini ekleyerek yapıyoruz. Kaydettik. Bunu yaptıktan sonra N T P D servisimizi tekrardan bir restart etmemiz gerekiyor. Ve daha sonra bu, bu sistemin sistemin başlangıcında çalışması için chkconfig config N T P on diyerek bu komutu da vermemiz gerekiyor. Şimdiki bir sonraki adımda ne yapıyorduk ona bakalım. Fstab ayarı demişiz. Kurulum aşamasında e, veya daha yüksekte bir memory target parametresi atandığında Oracle'dan bazı hatalar almaktayız. Ya bunları şu an için çok önemsemeyin. Kurulumun bir adımı olarak görün. E, bu adımı engellemek için de fstab'a S H M F S parametresini ayarlamamız gerekiyor. Ve bu ayarı her yeniden başlatmada tekrar olacak şekilde, yani F S dosyası zaten bu işe yarıyor. Bunun için yine gedit komut editörü ile E T C'nin altındaki fstab dosyasını bir açalım. Gördüğünüz gibi şurada belli satırları var.
Burada T M F S satırının altına geliyorum. Şu satırı ekliyorum. Dev'in altında S H M dedik. Yine aynı. Aslında yukarıdaki satıra bir ek olarak bunu düşünebilirsiniz. Bunun size'ını RAM olarak atadığım, pardon swap olarak atadığım alanı veriyorum. Şuradayım. üç G B sıfıra sıfır dedim. Bu dosyamı da kaydetmeye çalışıyorum. Şuradan kapatalım. Bu bizi biraz canımızı sıkacak. Daha sonra da bu değişikliği hemen, e, devreye almak için devin altındaki S H M deyip o beğenmedi. Hemen düzeltelim onu. Ne demişiz? Neyi yanlış yaptık? Dev S H M olacak. Size üç G B değil, üç G olması lazım. Ctrl S ile kaydettim. Şuradan da kapattım. Daha sonra da mouse yine beğenmedi. Niye hatalı yaptık? Şunu beğenmedi acaba? Sıfıra sıfır. Tamamdır. Allah Allah. Şuradaki G'yi beğenmemiş olabilir. Kaydettim. Gördüğünüz gibi sıkıntı o sondaki G'den dolayı imiş. Şimdi bakalım neye gelmiş sıra? İşletim sisteminin güncellemesi. Evet. Ee, hatırlarsanız <clears throat> kurulumumuzu yaparken Oracle ile ilgili paketleri kurmuştuk. Şimdi yum install pardon yum update eksi y diyerek Hata aldık tabii ki. Neden hata aldık? Çünkü internetimizi açmadık. Burada Ethernet sıfırımı aktifleştiriyorum. Böylece şu an, e, gerçek, yani ana bilgisayarımda kullandığım I P bloğundan bir I P almasını sağladım ve böylece internete de çıkabilecek. I P config dediğimde gördüğünüz gibi Ethernet sıfırın, e, bir otuz altı diye bir I P aldığını görüyorum. Daha sonra ne demiştik? Yum update Y diyerek, e, güncellenecek paketleri seçmesi, kurmasını sağlıyorum. Bu işlem biraz uzun sürüyor. Ben burada videoyu keseyim. Bittiğinde devam ederim. Evet arkadaşlar, yaklaşık bir yarım saat sonra, e, gerekli paketlerin güncellemesi de bitti. Ha, bu Oracle için gerekli mi? Değil. Ama işletim sistemimizde kullanılan paketlerin tabii güncel olmasını iste-, istememiz normal. Şimdi gelelim, e, işlerimizi kolaylaştıracak olan VirtualBox'ın Edition, Guest Addition eklentisini kurmaya. Bunun için yukarıdan sanal makinemizin olduğu menüde aygıtlar kısmında misafir eklentini C D kalıbına yerleştir diyoruz. Gördüğünüz gibi buraya geldi. Daha sonra bunu çift tıklayıp işte otomatik olarak aç, run diyorum. Otomatik olarak bu eklentinin de kurulumunu yapıyor. Bundan sonra sanal makineyi oluştururken hatırlarsanız böyle şey vermiştik, işte kopyala yapıştır çift yönlü gibisinden. Bu ayar aktif olacak. Ben ana makinemi masa üstünden buraya dosya sürükle bırak yapabileceğim. Ana makinemde ko-, kopyala yaptığım bir komutu burada yapıştır işlemini yapabileceğim. Eğer bunu kurmazsak bu işlemleri maalesef yapamıyoruz. Bu yüzden hani bazı şeylerin daha kolay yürüyebilmesi için dediğim gibi bazı komutlar, e, uzun olduğu için bir dosyadan kopyala yapıştır yapacağım. E, bunlar da benim ana makinemde. Böyle şeylerimi kolaylaştırsın diye bunu kurmamız gerekli. Dilerseniz onu kurarken biz daha sonra ne yapacağımıza bakalım. I P yapılandırması. Peki. Bunun aktif olması için diyor, sisteminizi bir yeniden başlatsanız iyi olur diyor. Kurulum bitti. Enter'a basarak bu ekrandan çıkıyorum. Sonra da eject komutuyla I S O'yu çıkartıyorum. Evet. Şimdi gelelim I P yapılandırması ekranına. Bundan bahsetmeden önce Ee, size şundan bahsetmek istiyorum. Oracle on bir G itibariyle Scan I P denilen bir kavram gelmiştir. Bu bize sanal bir network arayüzü getiriyor. Scan I P dediğimiz şey üç tane I P adresi istiyor ve bu bunu tanımlarken biz cluster ismini, ismiyle tanımlıyoruz. Bu ne yapıyor? Bir istemciye tüm istemcilerimiz, yani biz şimdi iki tane makine kuracağız ya, bunlar istemci oluyor. Pardon, bunlar düğüm oluyor. Bunlar bu Scan I P'nin listener'ına kendilerini kayıt ediyorlar. Daha sonra bunlara gelen herhangi bir şey Scan I P tarafından dinlenildiği için Scan I P bakıyor hangi makinede daha az iş varsa, e, gelen isteği ona yönlendiriyor. Böylece R A C, neden R A C kullanmalıyız da anlattığımız bu yük, e, load balancing, yani yük dengeleme işlemini, e, yapmış oluyoruz. Yani bugün de kullanırken biz gidip de makinelerimizin I P'sini değil Scan I P'yi veriyoruz ki gelen istekler bu I P üzerinden değerlendirilsin ve hangi makinede daha az yük varsa oraya doğru yönlendirilsin. Tabii bunları yapmamız için bizim I P'lerimizi tanımlayacağımız bir D N S serverımızın olması gerekli. Ha, bizde yok. Bu yüzden Windows'tan da belki bilirsiniz bir host dosyamız vardır. Ee, Linux'ta da E T C'nin altındadır bu dosya. Gördüğünüz gibi sadece şu an yüz yetmiş iki sıfır sıfır bir I P'si localhost adıyla tanımlanmış. Bu ne demek? Biri browser'ına localhost yazdığında şu I P'ye git demek. Hani her kullanacağımız sitenin sonuçta atıyorum w google nokta com'un bile bir I P'si vardır ama biz bunu bilmeyiz. Ne yaparız? Google yazarız. Bu D N S serverlara gider. O ismi çözümler ve I P, ilgili I P'ye giderek bize istediğimiz verileri getirir. Aynı bu şekilde bizim de kuracağımız makinelere ve bu makinelerin kendi aralarında konuşması için kullanacağım Ethernet kartlarımızı birazdan bu E T C host altında tanımlayacağız. Demin paketleri açmak için ne yapmıştım? İnternetimi aktifleştirmiştim. Şurada Edit Connection diyerek Ethernet sıfır üzerinden çıkıyorum. Now dedim. Otomatik olarak bağlan diyorum. Şunun adını Ethernet sıfır olarak buradan güncelledim. Bu otomatik bir I P aldı ve, e, makine her açıldığında değişebilir. Bunu bizim sabitlememiz lazım. Ifconfig komutuyla şu an hangi I P aldığına bakalım. bir otuz yedi I P'sini almış. Şimdi burada benim vereceğim I P'nin, e, dikkat etmemiz gereken tek şey ana makinemin I P'siyle çakışmaması. Bu benim kendi bilgisayarımın, bunda da if, ipconfig diyoruz. Ipconfig.
Gördüğünüz gibi wireless LAN adaptör bir otuz dört almış. Yani ben kulağa da daha tatlı gelsin diye bu makinemin I P'sini bir elli yapmak istiyorum. Dursun burada. Şuraya geldim. Manuel seçeneğini seçtim. Add diyerek yüz doksan iki nokta yüz altmış sekiz nokta bir elli I P'sini buna veriyorum. Netmask olarak iki yüz elli beş, iki yüz elli beş, iki yüz elli beş, sıfır. Gateway olarak da yüz doksan iki, yüz altmış sekiz, bir nokta bir veriyorum. D N S server'ı, e, yazmıyoruz arkadaşlar. Apply deyip bir sorun olursa Google'ınkini yazarız. Şu an için apply deyip bunu ayarladık. Şimdi gelelim diğerine. Bu Ethernet kartımız bizim neye yarıyordu? Neye yarayacak demiştik. Hani, e, neydi? Dahili ağ dediğimiz Ethernet kartı vardı ya, bu o. Şu an kullanılmıyor zaten. Bir sonra kuracağımız makine ile bu makinenin kendi aralarında konuşması için. Başka bir işe yaramıyor bu. Bunu da set edelim. Bunun adı da Ethernet bir olacak. Bu da otomatik bağlansın. Manuel yaptık. Daha sonra buna I P'mizi veriyoruz. Burada dikkat etmemiz gereken bir şey var. Ee, birazdan host dosyasına girerken de yine bahsederim. Demin verdiğimiz I P public I P iken bu private I P'dir ve bunun farklı bir ağ segmentinde olması gerekiyor. Yani buraya ben yüz doksan iki yüz altmış sekiz bir değil iki nokta, e, buna elli vermiştim. Bunu da elli yapayım. Bunun da netmask'ı iki yüz elli beş, iki yüz elli beş, iki yüz elli beş, sıfır ve bunda da bir gateway tanımlamıyorum arkadaşlar. Apply dedim. I P ayarım böyle olacak. Diğerine bir elli vermiştik. Buna iki elli verdik. Daha sonra şunlardan bir çıkayım. Tekrardan bağlanayım. İkisi de şu an aktif durumda. Kapatalım. Gelelim buraya. Bir daha bir pardon ifconfig dosyamı çalıştırayım. Gördüğünüz gibi Ethernet sıfırın bir elli aldı. Ethernet birim de iki elli aldı. Bir bakalım internete çıkışlarımızda falan bir sıkıntımız var mı? Var. O zaman ne yapıyoruz? Close tab deyip burada Edit Connection Ethernet sıfırdaki şu an, e, ismi çözümleyecek bir D N S server bulamıyor. Biz buraya dört iki iki dört virgül dört iki iki beş D N S serverlarını tanımlayalım.
Bunu yapmamıza gerek yok ama yapalım. Sonuçta internete çıkmayacak bu. beş. Onayladım. sıfır dedim. Şimdi bir kontrol edelim. Bir kapatıp açalım tabi. Gördüğünüz gibi internet bağlantımız da oldu. Dediğim gibi sonuçta siz bunu, e, kullanacaksınız. Bunun internete çıkmasını istemezsiniz. Ama bizim işimize yarar diye internete de açık olması iyi olur tabi. Şimdi gelelim bu bilgileri, e, host dosyamıza girmeye. Host dosyam zaten aşağıda açıktı. Geldim buraya. Daha önceden hazırladığım dosyayı, e, ben buraya direkt kopyala yapıştır yapacağım. Kopyaladım. He, tabii yapamıyorum. Neden yapamıyorum? E, deminki eklentiyi kurduk ama yeniden başlatmadık. Ne yapalım? Bir sistemimizi yeniden başlatalım. Hem yaptığımız ayarlarda etkin olsun. Restart deyip sistemimizi yeniden başlatıyoruz. Evet, işletim sistemimiz açıldı. Şimdi buraya yine root kullanıcısıyla giriş yapalım. Daha sonra ben kopyaladığım şu I P listesini burada edit etc host dosyama yapıştırayım. Geldim burayın altına. Gördüğünüz gibi yapıştırma işlemimiz de başarılı oldu. Şimdi dediğim gibi burada public I P'lerimiz var. Bunlar dışarıya açık, erişilebilen I P'lerimiz. Birinci makineme rak bir nokta local domain vermiştim. İkinci makineyi daha oluşturmadım ama onun adı da rak iki olacak. Şu demin verdiğim I P'de görüyorsunuz farklı bir ağ segmentinde ve bunlar private'tır. Private nedir? Bu iki makinenin kendi arasında kullandığı, işte birbirlerine orada mısın, ayakta mısın diye kontrol ettiği I P'ler. İki tane virtual I P'miz var ve az önce de bahsettiğim scan I P tanımlarım da burada. Yani veri tabanına bağlanırken direkt birinci makine için bir elli, ikinci makine için bir elli bir yazı yazmamız gerekiyor ya. Aslında yani bizim ya, doğru olan yapmamız gereken bir elli dörtten bağlanmamız veya şu, e, kayıttan bağlan, üzerinden bağlanmamız ki scan I P bakacak. Gelen isteği ben bunlardan hangisine ileteyim? Hangi makine daha, e, bu isteği yanıtlamak için uygun? Ona göre bir yük dengesi yapacak. Evet. Host dosyamı da böyle kaydettim.
Gördüğünüz gibi internetimde de herhangi bir sıkıntı yok. D N S'te hata verdi. O sıkıntıyı şuraya bir şey yazdığımda bu yine çalışacaktır. Bunu da yaptıktan sonra I P şu pre-install paketini kurulumu. Evet, Oracle kurulumu için pek çok dosyanın güncellenmesi gerekiyor. Ama bunun için Oracle bize bir paket hazırlamış. Ee, bu paketi kurarak onu da şöyle yine kopyala yapıştır yapayım. Yum install Oracle R D M S Server on bir Release iki pre-install paketini kuruyoruz. Bu paket sayesinde, e, pek çok dosyamızın içindeki parametreler değişiyor, güncelleniyor, ilgili kullanıcılar yaratılıyor. Zaten diyor kuruldu. Hani biz demin yum update yaptık ya, büyük ihtimal o an kurdu. Mesela kontrolünü şöyle bir yapabiliriz. Admin kısmında user ve gruplar var. Gördüğünüz gibi ben Oracle kullanıcısını yaratmadığım halde bu yaratıldı. Grup olarak D B A ve O install grubu yaratmadığım halde yaratılmış ve Oracle'da bunlara bir member olarak atanmış. Bunlar bizim kurulum yapmamızı sağlayacak grup ve kullanıcılar. Evet, bunu kapatalım. Ve son olarak da neyse onu bir sonraki videoya saklayalım. Bu video bayağı uzun oldu. Bir sonraki derste görüşmek üzere.